Adana'nın yazıları, çifte gezer kuzuları. Allah gençlere mi yazmış böyle kırmızı yazıları? Şu dünyada tatsız tuzsuz, kırmızı bahtım da mutsuz. Sevenler iyi hoş, sevenler hep mutsuz. Kapı dibinde testi, kemer belimi kesti. Hiçbir derdim yok idi, yarim mektubu kesti. Anavarza yazıları, ceren kokar tazıları. Allah bize mi yazmış böyle kırmızı yazıları? Adana'nın köprüsü, çağıl çağıl çağlıyor. Yakına gelme güzelim, anam bize bakıyor. Bağa geldim yaprağa, doymadım sarmağa. O kız benim olmadan girmem kara toprağa. Kaşları çok dedikçe, kipriği ok dedikçe, pek mi burnun büyüdü, yok senin gibi dedikçe. Kozan dağı çatal matal, arasında aslan yatar. Çok naz eyleme a güzel, kipriklerin seni mi deler? Bugün Mayıs'ın onu, bilmem onu bunu. Ya gel öldür beni, beklemenin yoktur sonu. Köprünün altı ırmak, su gelir parmak parmak. Her yiğidin kârı mı, al duvaklı gelin almak. Denizin dibi mildir, beni söyleten dildir. Bir de sen söyle, bir de ben, bakalım dertli kimdir? Keten gömlek tendedir, saçları yerdedir. Dünya güzel olsa yine gönlüm sendedir. Ata binesim geldi, dağı dövesim geldi. Elin oğlu nem olur, yine göresim geldi. Altını bozdurayım, gerdana dizdireyim. İpek mendil değilsin, göğsümde gezdireyim.